Açıklanacağını duyurdu. Biz de şimdi toplantıya ilişkin detayları ve gündemi alacağız. Çağla Gül Tuncer karşımızda.
Milyonlarca öğrencinin ve velinin beklediği o sorunun cevabı için artık nihai görüşmeler yapılıyor. Bugün Sağlık Bakanlığı'nda Bilim Kurulu toplantısı var. Saat on yedide başlayacak toplantı ve en sıcak başlıkta okullar olacak, açılacak mı, açılmayacak mı? Bilindiği gibi telafi eğitimlerinin başlayacağı otuz bir Ağustos'a yaklaşık iki hafta kaldı. Peki başka bir modele mi geçilecek, hibrit model mi uygulanacak? Tüm bunların artık cevabını bulmasını bekliyoruz. Bu toplantının ardından bir karar çıkmasını bekliyoruz ancak e, toplantının ardından yapılacak bir e, açıklamayla ilgili bilgi gelmedi. Basın toplantısı mı yapılacak, yazılı açıklama mı olacak? Bu da merak konusu. İlerleyen saatlerde belli olacak diyebiliriz. Bir diğer konu, e, okullar açılırsa eğer Sağlık Bakanlığı bir rehber yayınlamıştı. Çocukların okulda uyması gereken kurallarla ilgili Milli Eğitim Bakanlığı da bu rehber üzerinde bir çalışma başlatmıştı. Bu çalışma yeniden incelenecek. Üzerinde değişiklik olup olmayacağı da toplantıdan sonra belli olacak. E, tabii Bilim Kurulu'nda başka konularda olacak. E, özellikle de vaka sayıları binin üzerinde seyrediyor. Peki Kurban Bayramı'nda oluşan o yoğun görüntülerin sonuçları vaka sayılarına yansıdı mı yansımadı mı? Bu da yine değerlendirilecek konular arasında olacak. Bir diğer önemli başlık aşı olacak. Bilindiği gibi Rusya aşıyı bulduğunu ilan etti. Peki Türkiye sipariş verecek mi? Aşı güvenilir mi? Çünkü kısa bir süre içerisinde üretilmişti bilindiği gibi. Bununla ilgili detaylar da konuşulacak. Bilim Kurulu toplantısı saat on yedide başlayacak. Ardından açıklama bekliyoruz diyelim. Sözü tekrar size bırakalım.
Milyonlarca veli ve